En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 24 Mayıs 2021, ben Ferhan Köseoğlu, yine yoğun bir gündemle karşınızdayız. Avrupa'da vaka sayılarında düşüş sürerken Almanya'da hayat normale dönmeye başladı. Gelişmelere bakacağız. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn dün kameralar karşısına geçti. Vaka sayılarının artışında Türkiye kökenlileri de suçlayan ifadeler kullandı. Bu konunun ayrıntılarını da birazdan değineceğiz. Türkiye'ye girişlerde önemli bir değişiklik söz konusu. PCR testi yaptırmadan Kapıkule'de yapılacak hızlı test ile Türkiye'ye girişler 1 Haziran'dan itibaren mümkün olacak. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Avrupa ülkelerinde vaka sayılarındaki düşüş sürüyor. Birçok ülkede kademeli normalleşme dönemine geçildi. Robert Koch Enstitüsü verilerine göre Almanya'daki ortalama insidans oranı 62.5 olarak kayıtlara geçti. Hafta sonu tatili nedeniyle yeni vaka sayısı düşük olsa da son 24 saatteki vaka sayısı da 2682 olarak gerçekleşti. Tabii yine bu vaka sayısıyla birlikte ülkede toplam vaka sayısı da 3 milyon 651 bin 640'a yükseldi. Almanya'da yaşanan iyiye gidiş korona kısıtlamalarının da kaldırılmasının önünü açıyor. Birçok şehirde bir aydır uygulanan ve gece 22'de başlayan sokağa çıkma kısıtlaması kaldırıldı. Ayrıca restoran ve kafelerde sert hijyen önlemleri altında yeniden açılabilecek. Bu yerlerden birisi de başkent Berlin. Federal hükümetin ve eyalet yönetimlerinin salgının ikinci dalgası sırasında Kasım başında kapatılan restoran, kafe ve barlar Berlin'de haftalık 100 bin kişide görülen vaka sayısı 5 iş günü üst üste 100'ün altında seyretmesi üzerine tekrar açıldı. Şimdi detaylara bakalım.
Almanya'da aylardır kapalı olan restoran ve kafelerin dış mekanları düşen vaka sayıları sonrası açılmaya başladı. Birçok eyaletle birlikte başkent Berlin'de de Kasım'dan beri kapalı tutulan restoran, kafe ve barların dış mekanları yeni vaka sayılarının düşmesiyle sıkı hijyen ve temas kuralları gözetilerek yeniden hizmet vermeye başladı. Federal hükümetin ve eyalet yönetimlerinin salgının ikinci dalgası sırasında Kasım başında kapatılan restoran, kafe ve barlar, Berlin'de haftalık 100 bin kişide görülen vaka sayısı 5 iş günü üst üste 100'ün altında seyretmesi üzerine tekrar açıldı. Buna göre işletmelerin dış mekanlarında oturacak müşteriler negatif COVID-19 test sonucunu, 2 doz aşı olduklarını veya COVID-19'a yakalanıp iyileştiğini ibraz etmeleri gerekiyor.
Ayrıca bir masada iki hane halkından en fazla 5 kişi oturabilecek. 14 yaşın altında olanlar, iki kez aşılananlar ve hastalıktan iyileşenler için sınırlama bulunmuyor. Çalışanlar ve mekanda yerlerinden kalkan müşteriler maske takmaları gerekiyor. İşletme sahiplerindense hijyen ve temas kurallarını uygulamaları isteniyor. Kurallara rağmen havanın güneşli olmasını fırsat bilen Berlinliler aylardan beri müşteri kabul edemeyen işletmelerin dış mekanlarını yeniden doldurdu. Bu arada haftalık 100 bin kişide görülen yeni vaka sayıları 5 iş günü üst üste 100'ün altında olan bölgelerde ayrıca gece dışarı çıkma kısıtlaması da son buldu. Öte yandan birçok eyalette oteller ve pansiyonlar turistler için test yapma ve hijyen kuralları çerçevesinde yeniden açılacak.
Dünya malum 2019'un Aralık ayından beri pandemiyle boğuşuyor. Milyonlarca insan hayatını kaybetti bu süreçte. Ülkelerin ekonomileri sarsıldı. Dünyanın yeni gündemi koronavirüs oldu. Bu süreci hepimiz biliyoruz aslında. Ancak dünyanın mücadele ettiği salgınla ilgili Almanya'da özellikle göç kökenlilere yönelik suçlamalar anlaşılabilir değil. Hatırlarsınız Mart ayında Bild gazetesinde yoğun bakımda yatan hastaların %90'ının göçmen kökenli olduğu yönünde bir haber vardı. Bu ifadelerin Almanya'da salgını takip eden Robert Koch Enstitüsü Başkanı Lothar Wieler tarafından söylendiği iddia edilmişti ki daha sonra bu söylemler yalanlanmadı. Oldukça da tepki çekmişti. Son olarak dün Sağlık Bakanı Jens Spahn Almanya'da koronavirüsün yayılmasından göç kökenlileri sorumlu tuttu. Bakan geçen yıl Türkiye'deki akraba ve aile ziyaretleriyle Balkanlara gidenler yüzünden Almanya'da %50 oranında fazla vaka görüldüğünü iddia etti. Umarız hangi verilere dayanarak bu suçlamayı yaptığını da Sayın Sağlık Bakanı kamuoyuyla paylaşır. Tabii bakanın başka açıklamaları da vardı yazın Türkiye'ye gidişlerle ilgili. Şimdi detaylara bakalım.
Dass Bund und Länder gestern unseren Vorschlägen, auch meinen Vorschlägen,
Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn, geçen yıl koronavirüsü vakalarının %50'sinin Türkiye'den ve Balkan ülkelerine gidenlerden geldiğini iddia ederek bu yılda test ve karantina mecburiyeti olacak diye konuştu. Türkiye'nin risk bölgesi olmaktan çıkarılmadığını belirten ve yüksek enfeksiyon bölgesi olduğunu vurgulayan Spahn, geçen yıl ikinci dalga yaz tatilinden sonra başlamıştı hatırlatması üzerine, evet geçen yazdan öğrendik. Geçen yıl Türkiye'deki akraba ve aile ziyaretleriyle Balkanlara gidenler yüzünden ülkemizde %50 oranında fazla vaka görüldü. Bu yıl engellememiz lazım dedi.
Sağlık Bakanı bir gazetecinin akraba ziyaretlerine bir yasak mı gelecek sorusuna ise hayır ama Türkiye ile bu yıl daha erkenden gidiş gelişler için bir test ve karantina anlaşması yapmak istiyoruz diye cevap verdi. Bakan bu yılda geçen yıl olduğu gibi test mecburiyetinin sınırlarda kontrol edileceğini söyledi. Türkiye'den Almanya'ya PCR testi olmadan zaten gelinemediğine dikkati çeken Türkiye kökenlilerse, Spahn'ın Türkiye'deki akraba ziyaretlerine hedef göstermesi, Türkiye aleyhine nefret yaymanın yeni bir formu olduğu gibi korona sürecini yürütmekteki başarısızlığını örtmek olarak değerlendirdi.
Vallahi benim görüşüm bu Alman politikacının söylemlerine kesinlikle katılmıyorum. Türkiye bu önlemleri çok daha önceden aldı. Alman politikacılar biraz bu işi yavaştan aldılar. Sonra bir sebep bulacaklar. Sebebi bizim gibi gurbetçilerin üzerine attılar. Bu söylemlerle resmen ayrımcılık yapıyorlar. Bizim her birimizin burada Alman komşuları var. Aramızda bir nifak sokuyorlar yani bize potansiyel virüslü gibi bakıyorlar.
Öte yandan Sağlık Bakanı Türkiye'den Almanya'ya gelenlerin karantinaya girmesi gerektiği ve en erken 5.
Çok yanlış bir söylem.
günde yapılan testse karantinadan çıkabilecekleri uyarısında bulundu. Avrupa Birliği'nde kullanım onayı almış bir aşı maddesiyle aşılanması tamamlanmış olanlar en fazla 6 ay önce enfekte olduğunu bir PCR testiyle belgeleyebilenler için de aynı şekilde test yaptırma ve karantina zorunluluğu bulunmadığını söyledi.
Türkiye'ye gidişlerle ilgili en merak edilen konulardan biri de malum PCR testi uygulamaları ile ilgili. Türkiye yurt dışından gelenlerden son 72 saat içerisinde alınan PCR testini mecburi tutuyor. Ancak bu konuyla ilgili önemli bir gelişme bugün açıklandı. 1 Haziran'dan itibaren karayoluyla Türkiye'ye gidenler PCR testi yerine hızlı korona testi ile Kapıkule'den giriş yapabilecek. Kapıkule sınır kapısında kurulacak laboratuvarda PCR testleri 110 Türk Lirası bedelle yapılacağı ve sonuçların da 30 dakikada alınabileceği açıklandı.
Türkiye'ye Kapıkule'den girişlerde yanlarında PCR testi belgesi olmayanlar için PCR test uygulaması 1 Haziran itibarıyla başlayacak. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Zıpkınkurt yaptığı bir açıklamada Kapıkule sınır kapısında kurulacak laboratuvarda PCR testlerinin 110 Türk Lirası bedelle yapılacağını ve sonuçların da 30 dakikada alınacağını bildirdi. Daha çok Bulgaristan'dan Türkiye'ye gelmek isteyen turistlere hizmeti hedefleyen uygulamadan herkes yararlanabilecek. Acil olarak yola çıkan, PCR testi yaptırmamış ya da yaptırma imkanı olmayan tüm yolcular Kapıkule'de PCR testi yaptırabilecek. Uygulamanın Hamzabeyli Gümrük Kapısı'nda da yapılması planlanıyor.
Geçiyoruz Belçika'ya. Belçika'da polis birliğinden ağır silahlar çalarak firar eden aşırı sağcı asker her yerde aranmaya devam ediyor. Aşırı sağcı asker Jürgen Konings ülkede terör tehdidi olarak kabul ediliyor. Belçikalı aşırı sağcı firari askerin hedefinde bir caminin bulunduğu da ortaya çıktı. Türkiye'nin Brüksel Büyükelçiliğinden yapılan açıklamadaysa Limburg vilayetinde ve Flaman bölgesinde yaşayan Türk vatandaşlarına yönelik dikkatli olun çağrısı geldi.
Belçika'da birliğinden ağır silahlar çalarak ortadan kaybolan ve 7 gündür devam eden operasyona rağmen bulunamayan aşırı sağcı askerin bir camiyi hedef alma planı bulunduğu bildirildi. Belçika basınındaki haberlerde Jürgen Konings isimli 46 yaşındaki askerin ortadan kaybolmadan önce kendisi gibi aşırı sağ görüşlere sahip bir başka asker arkadaşına Maasmechelen kentindeki bir camiye saldırı düzenleme planını paylaştığı belirtildi. Belçikalı yetkililer bu durum nedeniyle camilerde güvenlik önlemleri almış durumda. Daha önce firari askeri bulmak için yürütülen operasyonun yapıldığı Limburg bölgesinde bazı camiler önlem amaçlı kapatılmıştı. Bazı camilerse güvenlik önlemleri altında ibadete açık tutuluyordu. Bölgedeki okullardansa kapılarını kilitli tutmaları istenmişti. Öte yandan Konings hakkında Türkiye'nin Brüksel Büyükelçiliği de bir uyarı yayımladı. Firari askerin olası silahlı saldırısına karşı Limburg vilayetinde ve Flaman bölgesinde yaşayan Türk vatandaşlarının müteyakkız olmalarını istedi. Büyükelçiliğin duyurusunda vatandaşların cami, dernek gibi toplu bulunan mekanlarda gerek gördüklerinde güvenlik makamlarıyla temas halinde önlem almaları tavsiye edildi. Konings'in daha önce de Belçika'nın Covid-19 tedbirlerinin koordinasyonunu yürüten virolog Mark Van Ranst'ı tehdit ettiği açıklanmıştı. Geçmişte de bazı grupların hedefinde bulunan Van Ranst ve ailesi güvenli bir yere götürülmüştü. Belçika'da birliğinden ağır silahlar çalarak kayıplara karışan ve terör tehdidi oluşturan aşırı sağcı askeri bulmak için yürütülen operasyonlar sonuç vermedi. Firari asker Interpol'ün de arananlar listesine girdi.
İGMG Kadınlar Teşkilatı 17. Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması finali 23 Mayıs'ta Almanya'nın Köln şehrinde yapıldı. Yarışmada büyükler kategorisinde Nida Çalışkan, küçükler kategorisinde ise Medine Araz birinciliği elde etti.
İslam Toplumu Milli Görüş Kadınlar Teşkilatı Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması'nın 17. finali pandemi nedeniyle İslam Toplumu Milli Görüş Genel Merkezi'nde yapıldı. YouTube üzerinden özel link ve zaman zaman sosyal medyadan canlı olarak yansıtılan yarışma oldukça heyecanlı ve çekişmeli geçti. Programın açılış Kur'an-ı Kerim tilavetini 14. yarışmanın Büyükler kategorisi birincisi olan Gülsüm Nur Yalçın yaptı. Programda konuşan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, pandemiye rağmen bu çalışmaların devam ettiğini belirterek tam bir seferberlik halinde hizmetlerin yapıldığının altını çizdi.
Her zaman olduğu gibi gönül isterdi ki Avrupa'nın en büyük salonlarında bu yarışmalarımızı yapalım. Coşkuyla bu yarışmalarımızı ifa edelim ve yavrularımızın, evlatlarımızın çalışmalarına daha da orada gözyaşlarıyla, kalplerimizin heyecanlanmasıyla iştirak edelim. Ancak Kadınlar Teşkilatımız her zaman olduğu gibi İrşat Başkanlığımız çok güzel bir hazırlık yaparak sosyal medya hesaplarından, dijital platformlar üzerinden adeta salondaymış gibi salonun düzeni, salonun işte efendim dizaynı, buradaki yarışmacı kardeşlerimize olan ilgi, alaka, bu hiç salonu aratmayacak şekilde başarılı bir performansla bu çalışmayı ifa ettiler.
Kadınlar Teşkilatı Başkanı Handan Yazıcı da konuşmasında Allah'ın davasını dert edinmiş yüreklerin sayısını artıracağız dedi.
Rabbim tekrar bizlere şöyle bir gün yaşatmasın diye de dua edeceğim bir gün. Neden? Çünkü biz şuna alışmışız. Kucaklaşmaya, sarılmaya, birbirimizden bu şekilde güç almaya alışmışız. Salonları doldurmaya alışmışız. Ve ben şuna inanıyorum, Kübra kardeşim de az önce söyledi. İnşallah 18. Kur'an-ı Kerim tilavet yarışmamız 5000 değil 10 binlik salonlarda yapalım. Ve Kur'an aşıkları Kur'an-ı Kerim'e gösterdikleri saygıyı o salonları doldurmakla göstersinler inşallah. Ümidimiz bu. Bu dönemin inşallah son bu şekliyle yapılmış programı olsun diye de dua ediyorum.
KT İrşat Başkanı Nermin Şeker Yalınkılıç, genç kızlar arasında yapılan yarışmaların en güzelini 17. kez düzenlemekten duyduğu mutluluğu aktardı.
Şubelerimizde başlayan Kur'an yarışmaları heyecanı, bölge içi elemeler ve bölgeler arası elemeler, El-Huda kursu eğitim tekamül kursu ile ve nihayet bugün Final yarışmamızla taçlanmış olacak inşallah. Bir seneyi bulan bu büyük heyecan önce küçük yüreklerde başladı ve bugün hepimizin tanık ve ortak olduğu bir büyük heyecana dönüştü elhamdülillah.
Mahreç, tecvid gibi kriterlerin göz önünde bulundurulduğu yarışmanın sonunda 10-14 yaş arasındaki genç kızların yarıştığı küçükler kategorisinde birinciliği Viyana'dan Medine Aras, ikinciliği Kuzey Hessen'den Sedef Demirkaya, üçüncülüğü Kuzey Ruh'tan Sümeyye Biçici, dördüncülüğü Belçika'dan Rümeysa Batak elde etti.
Değerli kardeşlerim,
14-18 yaş grubu büyükler kategorisinde ise birinciliği Ruhra'dan Nida Çalışkan, ikinciliği Düsseldorf'tan Emira Tuzen, üçüncülüğü Kuzey Hessen temsilcisi Yusra Nur Kılıç, dördüncülüğü Viyana'dan Enise Zümra Yavuz kazandı.
Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.